Hepinize merhabalar. Bugün e, LoL'e yeni başlayanlarla ilgili serinin devamını <laughs> çekiyorum. Uzun zaman aradan sonra bu kadar beklettiğim için özür dilerim. Şimdi birinci videoya size anlık olarak göstereyim. Şuradan. Heh. bin otuz like, altmış yedi dislike, otuz altı bin yedi yüzde görüntülenme gelmiş. Şimdi öncelikle şu video hakkında demek istediğim birkaç nokta var. YouTube'da LoL'e yeni başlayanlar için arattığınızda iki tane video çıkıyor. Birincisi benim video, ikincisi Mehmet abinin videosu. Ben kendi videomu attığımda Mehmet abinin videosu iki yüz on bin falan izlenmişti galiba. Şimdi bu video eskidi. LoL'e yeni başlayanlar için bir, itemler değişti, oyun değişti. Map'te birçok değişiklik oldu, aradan üç yıl geçmiş. Değişti. Ben benim videoyu çektim. Aradan dört ay geçti, itemler değişti. Öğreticiyi gösterdim, oyun ayarlarını gösterdim size. Sonra itemler hakkında bir değişiklik var, ondan bahsettim. Bu videoda da şimdi başladın. Mesela sen yeni başlayan birisin. Sen bu videoyu izledin. İtemlerle alakalı videoyu da baktın mesela. İtemler hakkında bir fikir sahibi oldun diyelim. Düşünüyorsun ben şimdi ne yapayım? Senin yapman gereken şey şu anda oyuna yeni başlamışsın. Benim şu elli beş dakikalık videoyu izledikten sonra direkt normal oyuna girersen ne olur? Fitlersin. Sonra da gelirsin buranın altına ben oyun oynayamıyorum hadi eyvallah yazar gidersin. Mantıklı bir hareket mi sence bu? Bu oyun sana yapay zekaya karşı üç farklı seçenekleri niye vermiş sana bu oyun? Girip oynayasın diye vermiş tabii ki efendim. Atıyorum sen üç levelsin. Antrenman görevlerini yaptın. Şimdi giriş botlara karşı bir oyun giriyorsun. Blitz uygulaması, bunu indirin. Blitz uygulaması size oyunda belli bir levelden sonra rün ayarlama özelliği getiriyor. Zaten LoL'ün kendisi bunu veriyor size. Belli bir yerden sonra rün ayarlıyorsunuz. Değil mi? Bir isim aktif. Yasuo'yu piklediğim an rün Yasuo'yu ayarladı otomatik.
Ölüm de rüzgar
Bana verdiği rünle ayağa çabuk.
yanı başında.
Kalsın. Kalsın. Yasuo salar mısın demiş. Hmm, çoktan aldım.
Görmedim. Pardon da yazalım arkadaşa, ayıp olmasın. Şu an zaten kendisi benim videoda olduğumu bilmiyor. Böyle videoda olduğunuzu söyleyince trolleniyorsunuz ha. Harbiden bak. Eee Blitz, yani oyunun kendisi. Normalde siz ürün ayarlayamazsınız. Burada bir sürü zımbırtı çıkar. Büyüleriniz de sizin tam oturmuş değildir. Siz burada tahminen şeyle gireceksiniz. Eee, hayalet yanında bitkinlik ya da şifa tarzı bir şeyle giriyor olmanız lazım. on levelden sonra rune ayarlıyorsunuz. Çoğu arkadaş rune ayarlamayı bilmiyor. İşte Blitz uygulaması seçtiğiniz şampiyonu hangi koridora göre seçtiğinizi kendisi otomatik analiz ediyor ve size ürünleri otomatik diziyor. Herhangi bir hile de sayılmıyor bu. Şimdi videoda falan olduğumu hiç söylemeyeyim ben. Hmm, otomatik Z ürünleri de gelsin. Z'den de buradan bunu seçelim. Z yıldırım seçecek otomatik. Evet. Şimdi ben Blitz kullanmıyordum. Ben bütün ürünleri ayarlayabiliyordum. Daha önceki videoda size bahsetmiştim. Blitz neden kurdum? Yayın sırasında chatle konuşurken aynı zamanda buradan sürekli farklı şampiyon seçtiğim için ben peş peşe aynı şampiyon spamlamam çok sıkıntı oluyordu. Rune ayarlamayı unutuyordum bazen. Hani sürekli olmuyordu. Hani yirmi otuz maçta bir rune ayarlamayı unutuyordum. Ama bir şampiyona yanlış ürünle girdiğinizde gerçekten ben kahroluyorum. Siz de kahrolabilirsiniz. Blitz uygulamasını indirdim. Otomatik ürünler ayarlıyor. Tabii ben bakıyorum bana verdiği ürünler beğenmezsem kendimin ufak bir değişiklik yapıyorum. Ama bazen otomatik kendisi ürün ayarlaması yapıyor. O gayet hoş oluyor. Peş peşe oyun spamladığın zaman falan gayet iyi oluyor. Hmm. Oyun içinde Blitz size hangi koridordaysınız karşınıza göre oradaki kategoriyi seçiyorsunuz. Birazdan göstereceğim. O şampiyona karşı hangi item almanız gerektiğini de gösteriyor. Şimdi yeni başlayan oyuncular için Blitz gerçekten rehber kaynağı gibi bir şey. Blitz'i indirin, o yüzden söylüyorum size. Bazılarının bilgisayarı kötüdür. Blitz birazcık internet kullanıyor. Arkada yayın oyunla alakalı sürekli bir şeyleri aktardığı için. Em, arkada çalıştığı için oyundaki F P S'inizi de birazcık düşürebilir. Ortalama bir bilgisayarınız varsa LoL'de yüz yüz elli F P S alıyorsanız Blitz'i indirin. Ama bilgisayarınız çok kötüyse falan e, LoL'de pro builds'ler var. Mesela bir şampiyonu oynamak istiyorsan direkt gidip oynama. Sen mesela Zed mi oynamak istiyorsun? YouTube'u önce Zed nasıl oynanır bunu araştır. Sonra Zed'in Türkiye içindeki en iyi oyuncularına bir göz at. İnsanlara oynamak istediğiniz şampiyonu Önce bir araştırın nasıl oynanır. Sonra bir öğretici videosunu izleyin. Hani otuz dakika video deyip geçmeyin. Sen otuz dakikalık Z videosu izleyince belki Zed'i gerçekten hani bir şeylerini öğreneceksin. Ama böyle oyuna girip deneye çabalaya falan, ben sana deneme çabalama hiç demiyorum zaten. Ama direkt bunu yapma Barzo gibi. Git önce bir araştır nasıl oynanır, nasıl şey yapılır diye. Ondan sonra dön. Bir o şampiyonu botlara karşı test et. Tek başına birkaç botu birden deviriyorsun ya. Normal oyunda karşında genelde bir şampiyon olur. Gank yersen iki şampiyon olur. bir ve beş taşımayacaksın. Sonuçta düşük level bir hesapla oynuyorsun. Karşına da kötü insanlar gelecek. Sen video izledin. Şampiyonunu oynayacağım istediğin şampiyonu öğrendin. Pro Blitz'e baktın ya da Blitz kullandın. Hangi itemleri doğru şekilde kasılması gerektiğine falan baktın. Em, şimdi ben bir topa T P atmak istiyorum ya. Ben burada oynamak istemiyorum. İşte sınavım falan vardı. Onlarla uğraştım. Biraz uykusuzum. Önceki gece de uykusuzdum. Son iki günde ben altı saat falan uyudum iki günü. İki gece. Toplasan altı saat anca eder. Bir de şu an karnım aç. Bu videoyu da çekmeyi düşünüyorum. Çünkü eh, videoyu çekmek istiyorsun. Çekiyorsun. Kötü oluyor. Sonra bir hafta o videoda çekmeye uğraşmıyorsun. Şu an videoyu çekme isteğim geldi benim. O yüzden çekmem lazım. Hani düşünün bu işe ne kadar hani <laughs> emek harcadığımı, değer verdiğimi. Uykusuzum, uyumuyorum. Karnım aç, yemek yemiyorum. Burada video çekmeye çalışıyorum. Ki yaptığım iş de gerçekten beni hoşnut ediyor. Ben o videonun gerçekten otuz yedi bin izleneceğini, bin like alacağını düşünmezdim. Bana bin izlense yeter diyordum ben kendi kafamda. Bu video için de aynı. Gene bin izlense, oyundaki beş kişinin benim sayemde daha iyi oynamaya başlasa, oyunu nereden öğrendin diye sorduklarında Serotonik'ten öğrendim demeniz benim gerçekten o zaman bu yaptığım işin karşılığını veriyorsunuz demek. Zaten ben para kazanma amacı <laughs> gütmeden yapıyorum bu işi. Şöyle diyeyim ben. Sen indirdin Blitz'i. Arkadaki yıldırım buna patladı. Bunu keselim o yüzden. O e, itemlerini öğrendin şampiyonun. Nasıl oynanması gerektiğini öğrendin. Oyunu şa- şampiyonları iyi oynayan yüksek elo insandan da birazcık maçlar izledin. Bir de botlara karşı girdin. O şampiyon oynamayı öğrendin. Şimdi senin karşında şampiyon deneyen birisi geldiğinde aynı şampiyon olsun. Sen tabii ki onu yok edeceksin, değil mi? İşte T R'deki çoğu insan botlara karşı oyunu küçümsüyor, video izlemeyi küçümsüyor, öğretici şeyler izlemeyi küçümsüyor. Sadece oyuna giriyor, oynuyor. Ben size oynamayın demiyorum. Oynayın da önce bir video izleyin, bir şeylerini öğrenin.
Bunu e, bir konuya çalıştın. Dersle alakalı bir konuya çalıştın mesela. Konuyu çalıştın. Not aldın. Sorularını çözdün. Pekiştirdin. Dene, sonra bir deneme yaptın kendine. Bunu öyle düşünün. Sen konu çalışmadan, soru çözmeden T Y T denemesine girsen tabii ki sıçarsın. Bunu öyle anlatayım ben. Ya da başka bir herhangi bir sınav denemesine. Ama ama sen konunu çalıştın, sorularını çözdün. Sonra denemeye girersen tabii ki başarılı olursun. Benim videomu izleyen çoğu kişi ne yapıyor? Direkt deneme aşamasını yapmaya çalışıyor. Zaten sadece benim videomu izleyip gelen, LoL'e başlamak isteyen insanlar da değil. League of Legends'ı oynamaya çalışan insanların çoğu direkt işin deneme aşamasına gitmeye çalışıyor. Ne video izliyor ne bir şey yapıyor. Oyunu indiriyor, antrenman modunu bile oynamıyor. Direkt normal oyuna giriyor. Koşup koşup ölüyor. Skill atmayı bile bilmiyor. Skill atmayı bilmiyor. Koşup koşup ölüyor. Bazıları benimle dalga geçiyor. <laughs> Niye böyle botlara karşı video çekip anlatıyorsun? Sen oyunu biliyor olabilirsin. Belki bu videoyu bir yıl sonra birisi izleyecek. LoL yine çok değişmemiş olacak ve bu video sayesinde adamın adam oyunu öğrenecek yani adamın oyun oyunu oynayışı gelişecek. Niye küçümsüyorsun ki? Sen bu oyuna başladın mı direktman Faker gibi mi oynuyordun? Zaten kimse Faker gibi de oynayamaz da. Sen oyuna başladın mı direkt mükemmel mi oynuyordun? Hayır, oynamıyordun. Sen de bronzdan geçtin. Sen de demir. Demir yoktu belki o zamanlar. Demir sonradan eklendi. Yani sen de bronzdan geçtin. Sen de feedledin. Mükemmel mi oynuyorsun sen? Oyunlarda mesela karşıma gelir adam bana laf atar. Ben genelde çok karşılık vermem bu laf atanlara. Çok sinirlenirsem arada yazarım ama çok da hakaret etmeye çalışmam. Gerek yok. Oyun sonuçta bu. Ama bana laf atan adamın oyun sonunu bakarım hesabına. Sonra bakıyorum hesabına. <laughs> Benden önceki oyun çok ağır bir şekilde feedlemiş. Çok ağır bir şekilde feedlemiş benden önceki oyun. Yani size şu an botlara karşı oynuyorsunuz ya da oyunu kötü oynuyorsunuz diye laf atanlar sizden daha iyi değil arkadaşlar. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Ben de mükemmel değilim.
Ben kimine göre ortalama, kimine göre ortalama üstünde sayılırım. Oyuna yeni başlayan biriyseniz belki beni gerçekten gözünüzde iyi bir oyuncu olarak göreceksiniz. Ama yüksek ele bir oyuncuysanız dersiniz ki ya bu ortalama üstü değil ama hani ortalama fena değil. Hiç değilse adam ne yaptığını biliyor dersiniz. Benden çok yüksek kişiler de bana der ki bu adam oyun oynamayı bilmiyor der. El alemin ağzı torba değil. Herkes her şeyi kafasına estiği gibi söylüyor artık. Kimseyi takmamak gerekiyor. Ben burada insanlara faydalı olmaya çalışıyorum. Benim buradaki tek beklentim ne? Adam düzgün bir şekilde video izlesin, doğru şekilde oyunu öğrensin ki oyuna yeni başlayan insanlar LoL'ün kanser kitlesine dönüşmesin. Dereceli maçlarda karşımıza ya da maçımıza gelip oyunun içinden geçmesin. Oynayan herkes oyundan zevk alsın. T R serveri artık güzel bir yer olsun. Şimdi bana diyeceksiniz T R serverini düzeltmek sana mı kalmış? Mesela Gold'sun plat değilsin diye laf atarlar. Platsın elmas değilsin diye laf atarlar. Elmassın master değilsin diye laf atarlar. Challenger olursun, sen T R'de Challenger'sın diye laf atarlar. Herkes herkese bir şekilde laf atmanın yolunu buluyor. Sadece konuşmak için konuşuyorlar. Botlara karşı oyun girdin diye, botlara karşı oyun göstermeye çalışıyorsun, video çekiyorsun diye hiç kimsenin hiç kimseye laf atmaya hakkı yok. Yani şu an gerçekten oyunu bilen insanlar bu hareketlerimi izliyorsa benim tamamen şu an şey çok sakin bir şekilde kendimi hiç kasmadan böyle dümdüz durarak, dümdüz skill atarak oynadığımı görürler. Oyuna yeni başlayan bir kişi böyle oynayamayacak tabii ki. Belki peş peşe kombolar atacak, hiçbirisini tutturamayacak, kanser olacak. Şu an hareketlerimi ben de olabildiğince yavaş şekilde yapmaya çalışıyorum. Şimdi bu adam ulti bastı. Alistar'ın ultisi. Bunu da söylemiş olayım. Alistar'ın ultisi çok az hasar yer. yüzde yetmiş beş hasar yiyor. Attığınız hasarın yüzde yetmiş beşini kırıyor Alistar'ın ultisi. Yani nereden baksan dört kat daha dayanıklı hale geliyor. Çünkü yüz vuracaksan artık yirmi beş vuruyorsun. Bu onu dört kat daha dayanıklı hale getirir. Em, Dün yayındaydık mesela. Ee, karşıya başka bir yayıncı gelmiş. Böyle çok izlenmiyor. Benden de çok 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 az izlenen birisi. Master mı Challenger mı öyle bir şeydi galiba. Şimdi yanlış hatırlamayayım. Yanlış da söylemiş olmayayım. Adam normal oyunda işte bizim takımdaki kötüler yüzünden oyunu kazanıyorlar. Sonra yayınının linkini atıyor. Gayet normal bir şey. Adam oyununu oynamış. Yayınının linkini atmış. Tak, hani takımımda daha önce elmasa çıkmış adam var. Adamın verdiği tepki şu. E biz bu oyunun kazanmam, kazanamamamız gayet normal. Adam master'mış. Ne yapayım? Adam master'sa ben ne yapayım? Ben on beş levelken de elmas master kesiyordum V S'lerde. Şimdi de V S'lerde elmas master kesiyorum. Karşıma geliyor. Bazen kesiyorum. Bazen onlar beni kesiyor. Yani karşıdaki adam rankı yüksek diye oyun oynamayı salmayacaksın. Oyunu bilmiyorum diye oyun oynamayı salmayacaksın. Hani derler ya, LoL'e başlama ne başlayacaksın kanser diye. O kanserlik neyden kaynaklanıyor biliyor musun? İnsanlar bilmediği şampiyonu denemeye uğraşıyor. Öğrenmeye uğraşmıyor. Hani ben bunu alayım, oynarsam oynarım, oynayamazsam oynarım kafasında. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Adam bunun kafasında. Gördüğünüz gibi giriş seviye botlarının hiçbir şeyi yok. Size de ilk on levele kadar giriş seviye botlar daha iyi X P verir. Hiçbir şekilde ölmeden bu giriş seviye botların hepsini keserekten oynayabilirsiniz. Bak, bugün anlattıklarımı özetleyecek olursak, sen bu videoyu izleyen Silver'san, Gold'san, Plat'san başka elmastır, yüksek ranklı insanlardır. Sana laf mı söylüyor? Takma. Karşındaki adam sana laf mı söylüyor? Takma. Bir düşün. O adam sana neden laf atıyor? Demek ki senin bir şeyini kıskanmış. Ki durduk yerde sana laf atıyor. Adamı çok kesersin laf atar. Adam seni çok keser sana laf atar. Bu iş böyledir. Hiç kimseyi takmayacaksın.
Blitz indirin. Blitz gerçekten sizin işinize yarar. on levele kadar da giriş seviye botlarda oynamayı istediğiniz şampiyonu giriş seviye botlarda önce bir nasıl oynandığını görün. Sonra giriş seviye botlarda deneyerek on levele kadar gelin. on levelden sonra botlara karşı girsen de sana X P vermiyor zaten. Fazla vermiyor. on levelden sonra eee Sihirdar Vadisi'ni oynamaya başlayabilirsin.